Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasasına kaldığımız yerden devam edeceğiz. Özellikle Luna Classic kısmında çok önemli iddialar var. Bugün genel olarak Luna Classic üzerine duracağız. Bitcoin'deki ilerleme ve gidişat yönünden de ufak ufak bahsetmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak bizlere destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ekstra olarak da günlük kazanç elde etmek isteyen arkadaşlarımız bizim de aktif olarak kullandığımız, ek gelir elde ettiğimiz shopping platformunu açıklamalar ve yorumlar kısmında sizlerle paylaşacağım. Benim linkim ile kaydolduğunuz takdirde siz benim takımıma katılmış ve bonuslara sahip olarak günlük kazanmaya başlayabileceğiniz bir platform girip inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Luna Classic fiyatlarına bakalım hızlı bir şekilde. Fiyatların gördüğünüz gibi bir geri çekilme yaşayarak 4.085'lere kadar tekrardan bir geri çekilmesini gördük. Çünkü bildiğiniz üzere Bitcoin son zamanlarda fazlasıyla dalgalı. Özellikle Luna Classic'in de 4.08 ve 4.09 bandında sıkışmış durumda olması bizler ve Luna Classic yatırımcılarının tabii ki sabrını zorluyor diyebiliriz. Bunun yanında Luna Classic tarafında yakımlar hızlansa da arkadaşlar pek beklenilen yükselişler Bitcoin'den kaynaklı yapılamıyor. Bunu zaten söylediğimiz gibi ki baktığımız zaman fiyatların dün gün içerisinde gördüğünüz gibi 28.450 dolarlara kadar ulaşan, ardından bugün de 27.700 dolarlara doğru çekilmeler görüyoruz. Her ne kadar yükseliş etkileri bizlere yansısa da arkadaşlar geri çekilme etkilerini de bir o kadar hızlı görüyoruz ki gördüğünüz gibi son 2-3 gündür neredeyse yükselişleri iyi yaparken daha öncesinde de geri çekilmeler çok ciddi bir şekilde meydana gelmişti. Tabii ki bu da çoğu yatırımcının zarar etmesine sebep olmuştu. Özellikle Haziran ayı ile itibariyle de bu dalgalanmanın daha yukarı yönlü ilerlemesiyle birlikte karşılaşabileceğimiz yönünde arkadaşlar ki bildiğiniz üzere Çin ve Hong Kong gelişmesi bizler için ciddi anlamda pozitif veriler getirecek gibi duruyor. Gerek Luna Classic gerek de Bitcoin kısmında. Baktığımız zaman Luna Classic yakımlarda adım adım devam ediyor arkadaşlar. Özellikle şunu göstermek istiyorum. 1 Mayıs'ta Binance tarafından 1.361 milyonluk bir yakım yapılmıştı. Bu da tabii ki ciddi anlamda beklenenden azdı. Ancak yakım vergisini %0,2'den %0,5'e çıkarması ile birlikte dün Luna Classic yakımları toplamda 539 milyonluk bir yakım yaptı. Yani bu da Binance'in bir aylık yakımının neredeyse yarısını tek günde Luna Classic tarafından yapıldığını göstergesi. Bu vergi yakımının arttırmasıyla birlikte de Binance tarafından özellikle Haziran yakımının ciddi anlamda önemli ve yüksek miktarlarda gelebileceğini ve Luna Classic'in fiyatlarında 1-0 silecek kadar yükselme ihtimalinin olduğunu ben kişisel olarak düşünüyorum arkadaşlar. Asla yatırım tavsiyesi değildir. Bunun yanında da stake oranı giderek yükselmeye devam ediyor. %14,37'ye kadar yükselmiş durumda arkadaşlar. Neredeyse 1 trilyon Luna Classic stake edilecek duruma geldi arkadaşlar. Bu da ciddi anlamda arz azaltma planları yönünde pozitif gelişmeler olarak kayda geçiyor.
Hızlı bir şekilde bir grafik ve önemli gelişmeleri bizlere fark eden bir bilgiyle paylaşmak istiyorum sizlere. Temel sıcak görünmeye başlıyor. Grafik yapıları şimdilik hala geride duruyor diyerekten bize bir grafik paylaşılmış durumda arkadaşlar. Özellikle gördüğünüz gibi ilerleyen süreçlerde bir boğaya girebilecek bir Luna Classic bekleniliyor. Ayı faktörleri olarak uzun vadeli düşüş eğilimine devam ediyor diyerekten fiyatların gördüğünüz gibi ciddi oranda 3.06'lardan neredeyse bir gerileme dönemine girdiğini biliyoruz ve bu gerileme bizleri korkutuyor diyebiliriz. Ancak boğa faktörleri olarak da fiyat tutma kritik desteği, yanma oranı iki katına çıkması ile birlikte pozitiflik, bunun yanında hisseli arz ve büyüme, Haziran ortasında gelen paritite yükseltmesiyle birlikte özellikle Şangay ve Çin'in kripto piyasasına katılması da bunu bir yönde destekliyor. Özellikle Haziran ayındaki gelecek ABD verileri de bizler için yukarı yönlü hareketlerin belirleyicisi olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Ek yükseliş gelişmeleri olarak da kritik destek olası çift dip oluşumu diyerekten bu görseli buraya paylaşılmış ve zincir dışı vergi ile ilgili borsalar görüşmeleri halinde 21 Haziran'da da başlayabilir diyerekten yine borsa görüşmelerinin çalışmaları bulunduğunu da belirtebiliriz. Zaten arkadaşlar bildiğiniz üzere Luna Classic ciddi anlamda pump bekleyen bir coin ve Haziran ayındaki Çin ve kripto hamleleri ciddi anlamda boğaya getirmesi bekleniliyor. Bu boğa beklentisiyle birlikte de Haziran ayında ben çok rahat bir şekilde sıfırı silip özellikle yukarı yönlü hareket etmesini bekliyorum. Ancak her türlü senaryoya açık olmamız gerekiyor. Çünkü bildiğiniz üzere Amerika Birleşik Devletleri'nde ciddi bir bankacılık krizinden geçtik. Hala da bunun etkisi görülüyorken de bir enflasyon mücadelesi var. Bu da ister istemez bizleri Bitcoin'i ve kriptoyu fazlasıyla etkiliyor. Birkaç analizcinin de Luna Classic fiyatlarına yönelik açıklamaları var ve Luna Classic fiyatları 15 kat çıkışa hazırlanıyor diyerekten bir analizcinin yorumu var arkadaşlar. Bunu sizlere paylaşmak isterim. Bu analizcinin yorumuna göre de detayları şöyle isteyenler okuyabilirler arkadaşlar. Luna Classic'in en büyük koşullardan biri hala yolda olabilir. Çünkü fiyat patlıyor ve trend olarak da 2.013'ü görebileceğini ve aşacağını da ima ediyor olabilir diyerekten bu görseli, bu düşünceyi bizlerle paylaşmış. Yani Terra Classic'in 15x'ten fazlası gelebileceğini ve bu birçok kişiyi şaşırtabileceğine yönelik açıklamalar, fiyat bantları ve yorumlarını burada bizlerle paylaşmış durumda arkadaşlar. Tabi ciddi anlamda bu tarz açıklamalar bizler için önemli. Eğer Luna Classic fiyatların 15x yaparsa yatırımcılar büyük bir rahatlama ve Luna Classic ve Terra'ya bir güven kazanması tekrardan gündeme gelebilir. Tabii ki Luna Classic 15x yaparken de Bitcoin'de de ciddi bir yükseliş olması gerekiyor. Bunu da özellikle altını çizmemde fayda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da bir kenara not etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Ekstra olarak baktığımızda USD test ortamı gündemi vardı bildiğiniz üzere ve yeniden bir USD yeniden düzenlemesiyle ilgili bir teklif gündemde ve bu ciddi anlamda önemli bir teklif arkadaşlar. Girip incelediğimizde de zaten sizler de görebilirsiniz. İsteyenler için bu teklifi Telegram grubumda paylaşabilirim ve girip uzun uzun da inceleyebilirsiniz.
Burada arkadaşlar bu fikir ile birlikte UST Classic'in arzını azaltmak için hamleler esnek delegasyon adı altında Repeg yardımcı fikri olarak bizlere sunulmuş durumda. Bu fikirle birlikte arkadaşlar UST Classic'in arzını azaltmak ve esnek delegasyonu ulaştırarak tedarik azaltma konsepti, UST miktarı azalırsa yeni takas yöntemi, arz artış karşı tedbirleri gibi önemli başlıklar altında sürdürmeyi sürdür ve 1 doların üzerindeyse diyerekten adım adım her şey paylaşılmış durumda. Tabii ki bunları söylemek basit kalıyor arkadaşlar. Çünkü çok uzun zamandır Luna Classic çöküşünden beri UST Repeg teklifi gündemde, yeni yeni adımlar atılmaya başlarken bu adımların da başarılı bir şekilde atılmadığı sürece sadece konuşmadan ibaret olabileceğini görebiliriz ve burada UST Classic'in arzını azaltmasına yönelik hamleler de ciddi anlamda önemli ki UST Classic LUNC takası ettiğimiz zaman da LUNC takasından sonra UST fiyatı iki katına çıkarılırsa diye adım adım açıklamalar var. Ardından tabii ki Luna Classic'te fiyat dalgalanması yoksa varlık değerinde de dalgalanma olmaz gibi adımları, takas yöntemlerini, arz azaltma planlarını, her şeyi bizlere burada sunmuş durumda. Ödeme için UST Classic tutarı değeri 14 gün, 7 gün gibi adımlar bulunuyor arkadaşlar. Merak edenler mutlaka izlesin. Yine UST Classic adına da tabii ki önemli tekliflerden bir tanesi olduğunu ben düşünüyorum. Luna Classic kısmı UST Classic kısmından çıkıp da genel bir kısma baktığımızda da Binance tarafından bizlere bir duyuru paylaşıldı bugün arkadaşlar. Ve baktığımız zaman da 31 Mayıs Türkiye saatiyle sabah 9 civarlarında BNB Smart Chain BEP20 cüzdanlarında bakım gerçekleştirecek. Bu tarz yatırımlarında bulunan BNB Smart Chain kullanan, BEP20 kullanan abonelerimiz, yatırımcılarımız için de bunu duyururum arkadaşlar. Para çekme ve yatırım işlemleri geçici olarak askıya alınacak ve bakım gerçekleştireceğini bizlere Binance tarafından duyurulmuş durumda. Bunları da sizlere belirtmek istedim. Yine gelişmeler, haberler oldukça son dakika gelişmeleri, önemli bilgilerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.